Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. En son karşınızda arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta süper şey yapacağız. Aşağıda video benim kanalımda değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıdan kanalıma abone ol butonuna basıp da videoyu da beğen butonuna basarsanız benden bir adet kalp alırsınız.
Evet arkadaşlar, vallahi bunu yapmayı unutmayın yani. Bunları yaparsanız biz size kalp atarız değil mi kanka?
Evet arkadaşlar, biz size kalp atarız bunları yaparsanız yani. Evet arkadaşlar, bugün efsane olaylara gireceğiz kanka. Bu arada sen kanalıma abone ol, videoyu da beğendin mi?
Beğendim kanka, vallahi beğendim, beğenmez olur muyum ya? <laughs> Kanka vallahi senin videolarını ben çok seviyorum. Bir de videolarda ben olunca iyiceni seviyorum.
Ulan var ya Alper, zaraz değilsin ya. Neyse arkadaşlar, vallahi efsane olacak diyorum yani. Bugün arkadaşlar dışarı falan çıkacağız. Vallahi manyak işlere gireceğiz arkadaşlar. Bu arada e, şöyle bir lavaboya girip Alper kanka istersen lavaboyla gel yani. Nereye gittin lan Alper? Alper neredesin oğlum?
Kanka vallahi buradayım ya. Neyse kanka hadi sen lavaboya gir, ben gelmiyorum.
Ya bir zahmet gelme. Arkadaşlar hemen şuradan elimizi yüzümüzü yıkayalım şöyle şöyle yıka yıka yıka. Şöyle yıka yıka tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle dışarı çıkalım yani. Kanka bekle, ben kıyafetlerimi giyeyim ya. Elmas setimi şöyle bir giyeyim bakayım. Arkadaşlar vallahi efsane olaylara gireceğiz bugün ya. Allah, telefon mu çalıyor? Telefon çalıyor değil mi?
Evet kanka, telefonu çalıyor, sar mısın ya? <laughs>
Tamam lan, hemen sar mısın mar mısın? Alo ha, efendim Ahmet abi. Evladım neredesin? İyiyim Ahmet abi, sen neredesin? Evladım kapının önünde oturuyordum. Ya sizin eve bir tane adamlar geldi. Senin çocuk evde mi? Benim çocuk evde mi? Niye ki? Evladım senin çocuğa benziyordu ya. Kaçırdılar çocuğu. Ne? Ciddi misin? Tamam Ahmet abi kapat ya. Ulan ne olmuş ya? Bir dakika dur bakayım. Allah Allah. Kanka bir dakika anlatacağım. Bekle dur bekle dur ya. Ulan ya kanka. Valla bizim ya Ahmet abi aradı.
Eee ne diyor kanka?
Kanka diyor ki sizin çocuk evde mi diyor. Bir tane sizin çocuğa benzer bir tane çocuğu kaçırmışlar diyor.
Ne? Ciddi misin kanka ya? Hemen bir dışarı çıkalım.
Evet evet hemen bir dışarı çıkalım, dur bakayım. Benim çocuğum aşağıda mı ya? Ah lan öbür çocuk nerede? Aşkım öbür çocuk nerede ya? Görmedin mi?
Aşkım en son dışarıda kılıç çalıştırması yapıyordu yani, oldu ki?
Ya of ya, kaçırılmış lan bebeğim lan, kaçırılmış ya. Dur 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 dur. Ya tamam tamam dur. Bebeğimiz kaçırılmış.
Ne? Ne diyorsun aşkım sen ya, ciddi misin ya? <laughs> Aşkım neden ya, neden? Aşkım hemen bul onu, lütfen bul onu.
Tamam tamam bulacağım, sakin ol dur. İnternetten ilk önce ben bir tane e, kılıç sipariş vermem lazım arkadaşlar, kılıcım yok. Vallahi kanka kılıç vermem lazım.
Tamam kanka, ver bakalım kılıcı ya. Nasıl bir kılıç vereceksin?
Kanka vallahi bilmiyorum ya, şöyle bir bakayım bakayım. Neler varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben siteye girdim arkadaşlar. Bu siteden böyle efsane bir kılıç almak istiyorum arkadaşlar. Alevli bir kılıç alacağım vallahi. Gördüğünüz gibi burada bir tane dost paketi var arkadaşlar. Bunu ben alacağım, kırk beş T L'ymiş. Vallahi efsane bir kılıç alacağım şimdi. Sizler de arkadaşlar buradan Minecraft hesapları satın alabilirsiniz. Evet şimdi ben arkadaşlar satın alacağım. Şöyle bastım bakalım arkadaşlar. Birazdan büyük ihtimal kargom kapıya gelir. Arkadaşlar sizler de almayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, Alper aldım kanka ben, bir gelmiş olması lazım.
Kanka hadi bakalım kargoya gidelim de bakalım o zaman.
Haklısın kanka, koş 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 koş. Arkadaşlar ben şöyle kargoya doğru gidelim bakalım gelmiş mi?
Oley be, gelmiş kanka, gördüğün gibi efsane kılıç kanka, bak bak.
Oha kanka bana ver onu lütfen. Kanka benim demir kılıcı sana vereyim, onu bana ver.
Olmaz Alper, olmaz. Neyse hadi kapışmamız lazım Alper. Çocuğumu kaçırmışlar diyorum, sen ne diyorsun ya? Tamam hadi gidelim hemen. Ahmet abi, Ahmet abi. Buyur evladım. Ahmet abi ne tarafa doğru gittiler? Evladım valla şuraya doğru gittiler. Dur şu böceği öldürüm lan. A- arı arı bu bizi sokarak size zehirler bu bizi. Bak hemen tek yedi, gördünüz mü? Nereye? Evladım arkama doğru. Bu tarafa doğru mu? Evet evladım. Hadi bakalım kolay gelsin, dikkat ol. Tamam Ahmet abi, dikkatli olur mu ya? Gel kanka, gel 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 gel.
Geliyorum kanka vallahi ne yapacağız biz oğlum, bizim durumumuz ne olacak böyle ya? Vallahi kanka senin çocuk niye kaçırılır ya?
Bilmiyorum kanka, hemen şuradan köprüden karşıya geçmemiz lazım. Şöyle geç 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 geç. Abi ya niye kaçırıyorsunuz? Benim alıp veremediğiniz ne abi benimle ya? Aha Alp, Ka Alper kanka şuradakiler mi? Baksana şuraya be.
Kanka bakayım hani neresi kanka ya hani?
Kanka arkan arkan, ha bak şurası. Vallahi bak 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 nasıl, baksana şuralar.
Kanka orada bir sürü adam var ya. Kanka ben geri mi dursam ne yapsam?
Ya Alper korkuyor musun oğlum? Ne kadar korkak adam çıktın lan. Benim çocuğum kaçırılmış, sen ne diyorsun lan?
Tamam tamam kanka özür dilerim, hadi dalalım dalalım.
Tamam dalalım hadi bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım kanka. Ben suikast uygulayacağım. <gasps> Suikast uygulayacağım kanka. Suikast suikast. Geliyor suikast. Hii, bebeğimi gömmüşler. Arkadaşlar bebeğimi oraya gömmüşler. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Gelin lan buraya. Gelin. Alper dal kanka. Dal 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 dal. Alper dal. Dal kanka dal. Dal abi. Hop Alper dal kanka dal. Helal olsun Alper dal.
Kanka dalıyorum dalıyorum dalıyorum.
Tamam kanka dal sen, dal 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 dal. Ben de şöyle ç ç ç ç ç ç ç ç ç ç. Abi şöyle. Şöyle bir tane gitti. Bu gitti. Alper Alper bayıldı. Alper bayıldı. Alper bekle kanka, bekle. Bekle kanka, geleceğim Alper yanına, bekle. Ulan bana bakın lan. Bana bakın lan. Gebertirim lan sizi, gebertirim. Gebertirim oğlum lan. Siz kimsiniz ya benim çocuğumu kaçırıyorsunuz oğlum? Hayırdır lan size? Allah arkadaşlar kaç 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 kaç.
Kanka çok kötüyüm kanka, yardım et.
Tamam Alper geleceğim, bekle dostum, bekle geleceğim. Arkadaşlar uh, Alper bayıldı arkadaşlar, orada bir şeyler oldu, yere falan düştü Alper ya. Dur bakayım arkadaşlar geliyor. Şöyle bir tane vurayım, bir tane vurayım. Şöyle bir tane vur. Hop hop hop, tamam abi şöyle. Hadi bakalım, kılıç gel lan buraya, kılıç da alacağım size lan. Lan size kılıç da alacağım oğlum, hayırdır lan size. Hayırdır lan, hayırdır lan. Oğlum kaç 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 kaç. Arkadaşlar bunlar çok kişiler, çok kişiler, çok kişiler. Alper geleceğim kanka, bekle. Alper Alper orada kaldı ya arkadaşlar, Alper orada kaldı. Dur bakayım arkadaşlar, Alper'in yanına şimdi gitmem lazım. Hadi hadi tamam. Alper arkadaşlar zaten şu an saklanmıştır büyük ihtimal. Alper neredesin?
Kanka ben saklandım, sen savaş kanka savaş.
Tamam tamam Alper sen saklan, olduğun yerde sakın çıkma. Tamam bu gitti. Bu gitti arkadaşlar. Dur bakalım başka var mı? Şöyle bakıyorum ama başka olabilir mi arkadaşlar? Dur bakayım, üstten gideceğim yani. Üstten arkadaşlar bunları bir pusu uygulayacağım. Taktik uygulayacağım. Şöyle bakıyorum ama arkadaşlar bir şey yok ya. Dur bakayım. Neredesin bebeğim ya? Aa bebeğim. Ya bebeğim neredesin sen ya? Seni böyle denize mi kuma mı gömdüler ya?
Evet babacım ya, beni kuma gömdüler, bu ne böyle ya? Kaldım burada, bu nedir ya? Şu halime bir bak ya, kuma gömdüler beni, öldüreceklerdi, kafama mermi atacaklardı, ben kaçacaktım, kaçamadım baba.
Tamam oğlum tamam, sen sen sakin ol, sen bayağı korkmuşsun ya. Dur şurayı şöyle bir genişletmemiz lazım ama ya. Buralarda su nasıl açacağız, bekle. Bekle oğlum, birazcık bekleme, beklemen lazım yani, tamam mı?
Tamam baba tamam, ben bekliyorum.
Tamam oğlum hadi bakalım bak hemen şuraları şöyle bir kazalım bakalım. Şimdi şu suyu durdurmamız lazım, buraya gelen suyu. Şöyle yaptık mıydı tamamdır. Şimdi şuradan şöyle daldık mıydı arkadaşlar, vallahi burayı açarız yani. Hop şöyle. Oğlum senin kılıcın yanındaymış.
Evet baba, benim kılıcım yanımdaydı fakat keskin değildi, biliyorsun sen bunu keskinleştirmesini gitmiştin elimi keserim diye.
Evet ben arkadaşlar ya keşke yapmasaydım. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar tamamdır. Şuraları şöyle kazdık, dur abi şurayı. Bunlar ne ya böyle? Iy tamam. Şöyle tamamdır ya. Vallahi kurtardım seni oğlum benim ya. Bir şeyin yok değil mi?
Yok baba yok valla. Alper abi nerede baba?
Bilmiyorum oğlum ya, Alper abim bir anda kayboldu ya. Allah Allah. Alper! Alper neredesin? Allah Allah, Alper yok. Neyse oğlum şimdi sen buradan ne yap biliyor musun? Direkt eve git, benim Alper'i bulmam lazım.
Tamam baba tamam, hadi bakalım ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar vallahi geldim yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bebeğim gitti vallahi, kayboldu hemen kaçtı yani, bir korkusu vardı arkadaşlar, bir korkmuş ama Alper'i bulamadım ya ben. Alper nereye gitmiş olabilir arkadaşlar, vallahi bir sesler geldi. Şu taraflardan bir sesler geldi, oraya doğru gideceğim bakalım ya. Dur bakalım arkadaşlar, Alper'i de bulmamız lazım. Alper'i yoksa kaçırdılar mı diyeceğim de nasıl kaçırırlar ya. Öyle bir şey olmaz arkadaşlar, tamamdır. Hemen şuradan şöyle yardıralım bakalım yani, gidiyoruz bakalım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu arada e, gördüğünüz gibi vallahi çok güzel bir kılıç yani. Bu siteden aldım, dediğim gibi açıklamada vereceğim. Sizler de alışverişinizi oradan yapabilirsiniz abi. Oyun alışverişlerinizi falan. Bayağı efsane bir siteymiş yani. Evet buralardan geldi arkadaşlar fakat dur bakayım ya. Hii! Abi vampir, vampirler değil mi bunlar? Abi benim kılıçlarım var. Benim kılıçlarımın aynısı var. Abi bu arada arkadaşlar öbür silahımı yere düşürdüm ya. Onu yere düşürmüşüm arkadaşlar, neyse dur. Şuradan şöyle bunların tepesine atlarsam arkadaşlar kesin var ya, bunları Alper kaçırdı kesin. Hop bana bakın lan. Bana bakın, bana bakın, bana bakın lan. Arkadaşlar şöyle geri çekil, geri çekil. Bak bak gel, gelmeye çalışıyor. Gel lan sen kimsin, gel bakayım. Benim kılıcımla sen beni mi öldüreceksin lan? Benim kılıcıma benziyorsun. Aynısı hatta benziyor değil, aynısı. Aynı siteden vermişiz arkadaşlar büyük ihtimal siparişi.
Kanka neredesin kanka?
Alper geliyorum, sakin ol. Şöyle bu gitti, bu gitti abi, tamamdır. Üçünü birden vurdum ya. Ne kadar proyum arkadaşlar, tamamdır. Şunları da şöyle geberteyim. Gel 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 gel. Sana bu su hop çat, tamamdır, bu gitti. Bu gitti, bu gitti arkadaşlar. Var mı başka, var mı başka? Hop teslim olun lan, teslim olun. Polis geldi, polis geldi. Arkadaşlar polis rolü yapıyorum ama polis değilim ya, neyse. Tamamdır. Hop güm, buna da vurdum. Alper tamam kanka, test arka Alper sakin ol kanka, sakin ol. Alper sakin ol sen abi, tamam. Alper ne oldu kanka, nereye kaçırıldın bir anda ya?
Kanka biliyorsun ben bir anda bayıldım, yere düştüm. Vallahi elim kolum böyle titredi, çok kötü oldum. Beni bir anda tuttular, kaçırdılar arabaya bindirip.
Ha Vallahi kanka tamamdır, kurtardım seni ya.
Vallahi kanka adamın dibisin ya, adamın löpçüsün arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın ya. Vallahi arkadaşlar like atın.
Evet arkadaşlar, Alper'in dediği gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, beğenin videoyu. Tamamdır arkadaşlar, videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Abi burası nereymiş böyle ya? Bir dakika, sandık falan var da. Sandıkta bir şey yok. Şuralarda bir şey var mı acaba? Yok. Abi abi kalmış burada. Abi tamam tamam tamam.
Kanka ne oldu ya? <laughs> Kanka sarmışız biz, nasıl görmedik bunu ya, körüz ya.
Evet kanka evet, var mı, dur bakayım başka var mı lan dışarı? Teslim olun oğlum. Tam başka yok kanka, şöyle kapatayım kapıyı da. Tamam arkadaşlar, videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim yani videoyu beğendiyseniz ben, ben butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, hoşçakalın ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.